Umduğunuzu bulamadınız değil mi hayattan? Ne hayaller kurmuştunuz, ne hayal kırıklıklarına uğradınız.
Biz boyumuzu aşamıyoruz dedi. Tam olduk dediğimiz yerden olmadığımızı anlıyoruz.
Belediye başkanı hanımı oldun.
Hadi hayırlı olsun. Başkan yarısı olmuşsun.
Ben bu kasabada daha fazla duramam.
Hayırlı günler.
Sefer abi!
Allah! Sefer abi!
Evde kalan son patates çuvalını getirdim sana.
Çocuklar duymayaydı iyiydi be Zahide. Tanerler duymayaydı.
Sende olan bize işlemeyecekse biz nasıl ayrı olacağız ya?
Batıyoruz oğlum, batıyoruz.
Biz neyiz Taner?
Benden bu kadar çok şeyi nasıl saklarsın?
Ya evet battım. Benim gururumu nasıl kırdığını sen farkında bile değilsin ya.
Sen verir misin?
Benim adım Zahide. Zahide.
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de.